Arkadaşlar Kerem bebe yapacakmış.
Bekle.
At bakalım.
Evet Kerem bebeği yap.
Atıyor.
At.
Hadi.
Bir dakika.
Ya. Verin ben atayım tek ellerimle.
Dur, balıklama atlayacak. Üç, iki, bir. Balıklama.
Kerem atsın şimdi.
Ya yeter.
Bir dakika atma atma bekle.
Ama izin veriyor musunuz atmamı?
Mustafa Erdem atıyor. At at. Öldür. Sonra da maskeyi öldüreceğiz. Atamadım.
<laughs> Atamadım.
Durun çok güzel bekleyin. Sonra da arkadaşlar bu maskeyi öldüreceğiz.
Yarışmacımız Yaşar
Hadi.
Yaşar ve gol!
giriyor.
Top oldu. Atıyoruz. Attım. Ama bebeği atamadık. Ay, lan kim attı lan yere?
Selam. Kendisi düştü.
Kendi düştü.
Hadi hadi atarsın dostum.
At.
Dostum. Dostum. Hadi. At at. Hadi.
Hadi dostum. Atamazsan ben atacağım.
Ya hak!
Tamam.
Bebeğin ağzına sıçtı yemin ediyorum.
Tamam.
Dur bunu attım gitti.
Git.
Şimdi onu ben atacağım. Tamam at bir kere atamazsın ben.
Ben atayım mı?
Şöyle arkadaşlar gösterelim.
Oha. Çatıda görünmüyor ki.
Çatıda şu an görüyor musun? Ha. Evet şu an gözüküyor burada.
Vallahi bana görünmüyor.